Alacağız. Emre.
Evet, Kahramanmaraş denildiğinde aslında akıllara ilk gelen noktadayız. 500 yıllık tarihi çarşıdayız ve tarihi çarşının Bakırcılar bölümündeyiz. Buradaki çekiç sesleri yerini derin bir sessizliğe bıraktı diyebiliriz aslında. Şimdi arkamda Buğra Benlioğlu sizlere 6 katlı aynalı hanı gösteriyor. O hanın altında kuyumcular, çantacılar ve yine terzi dükkanları vardı. 6 katlı bina çöktü. Aslında burası çarşının en hasar alan noktalarından bir tanesi. Ve şu anda esnaf da çarşının belirli bölümlerinde kepenk açıyorken bu noktada artık enkazın kaldırılması bekleniyor. Şimdi burada bir bekçi vardı aslında deprem saatlerinde. Yaşar adlı 60'lı yaşlardaki bir bekçi de depreme burada yakalandı ve hayatını kaybetti. Tabii oradan dönüp buraya baktığımızda burası aslında o bakırların dövüldüğü, bakırların yapıldığı, işlendiği noktaydı. Ve birbirlerine yakın binalar, eski bir yerleşim yeri, eski bir bölge, yaklaşık 500 yıllık ve tüm kepenkler kapalı. Üzerlerindeki binalara bakıldığında da ağır hasar söz konusu. Şimdi biraz daha geriye doğru çekildiğimizde esnaf eşyalarını enkazdan çıkarıyor demiştik. Peki neler çıkarılıyor? Aslında bu noktada bir kehribar görüyorsunuz. Tesbih işlemecisi enkazdan kehribarlarını çıkartabilmiş. Bu noktaya döndüğümüzde ise bir terzinin o dikiş makinelerini şimdi size göstereceğiz. Artık esnaf ne bulursa, neyi çıkarabilirse çıkartmaya çalışıyor. Çünkü burada hayatın devamı açısından bu malzemelerin çıkarılması da ilerleyen süreçte onların çok işine yarayacak. Tabii biraz daha ilerleyelim. Şimdi buranın kısmen biraz daha iyi olan noktasına doğru ilerleyeceğiz. Orada esnaf dükkanı açtı demiştik. Tarihine bakılırsa 500 yıllık demiştik. Kahramanmaraş'ta Dulkadiroğlu Bey'i Alaüddevle Bey'in 1500'lü yıllarda inşa ettirdiği 9 giriş ve 495 iş yerinden oluşan tarihi Maraş Çarşısı olarak da bir bilgi var. Şimdi bu noktaya geldiğimizde durum biraz daha iyi. O noktada çöken noktalar var demiştik. Çöken binalar. Artık burada bazı esnafların dükkan açabildiğini görüyoruz. Ancak o kepenkleri kaldırdıkları zaman karşılarına o raflardaki eşyaların yerle bir olduğu bir manzara çıkıyor. Ve toparlama çalışması, ardından temizlik çalışması derken o dükkanlar açılıyor. Şimdi bu tarafa doğru biraz daha döndüğümüzde aslında şu var. Esnaf bu dükkanları kazanç sağlamak için değil, insanların moral ve motivasyonlarının da bir nebze yükselmesi için aslında yapıyor ki burası Dulkadiroğlu'nda, yani tam da merkez konumda, insanların çokça sayıda insanın önünden geçtiği bir yer ve buranın açık olması da aslında kentin motivasyonu açısından oldukça önem arz ediyor. Yine bu noktada görüyorsunuz Nostaljik çarık yapan bir dükkan. Onlar da dükkanı tekrar açmış. Aşağıda bir bakırcı dükkanı yeni açmış ve içerideki o birbirine giren ürünleri dışarıya çıkarmış. Temizlik çalışması yapıyor. Bu nokta oldukça önemli demiştik. 500 yıllık bir tarihi var ve esnaf burada toparlanmaya çalışılıyor. Çarşı oldukça geniş, çeşitli sokakları var. Bazı noktalarda artık binaların tamamen yıkıldığını görüyoruz. Hemen yukarıdaki çarşı camisi yıkıldı, ağır hasar aldı ve esnaf Kahramanmaraş bu noktada yaralarını sarmaya çalışıyor. Dükkanların bir an önce açılmasını bekliyor diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Peki. Emre Timur aktardı.